Boom! Çılgın resim yarışmasına hoş geldiniz. İki yarışmacı 1 milyon dolar için kapışacak ve kaybeden cezalandırılacak. Stüdyomuzda bugün David'le Ellie'yi konuk ediyoruz. Bakalım neler yapıyorlar. Belki bunu denersem... Sırada ne var? Oh, David ne yapıyor acaba? Buldum. Buna göz ve ağız çizeceğim. Çok şirin görünüyor. Şimdi sıra kulaklarda. Ve pofuduk kuyruğunda. Biraz ayrıntı eklesem iyi olacak. Bu bayağı hoşuma gitti. Bunu hemen bitirmem lazım. Uf, olamaz kalemim. Çabuk olmam lazım. Üstümde çok baskı var. Sanırım kendimi çok kaptırmışım ama hala işe yarıyor. Biraz renklendirmem lazım. Hadi ama. Durun bakalım, şimdi herkes derin bir nefes alsın. Bu gerginliği bir atmamız lazım. Daha iyisiniz değil mi? Şimdi çizdiklerine bir bakalım. Oh, bu çok güzel bir şey. Şirin ufak bir tavşancık. Peki yarışmacılarımız neler yapmışlar? Biraz aceleye getirdim, üzgünüm. Bir başyapıt değil mi? Oh, çok güzel. Çok iyi değiller mi? Teşekkürler. Peki ama bu turu kim kazandı? Ha, buldum. Zor bir seçim olacak ve bu turu David aldı. Olamaz. Evet. Ne? Nasıl yani? Ama benim resmim aslında gayet güzel. Ne diyebilirim ki? Bu hiç adil değil. Oo, çok kızdı. Oo, bana niye öyle bakıyorsun? Neyse, kimin umurunda? Ellie, şimdi ceza zamanı. Çok kızgınım. Balonlar mı? Neler oluyor? Sanırım bunları patlatmam gerekiyor. Çok çılgınca. Hadi bakalım. Oo, çok fena. Nasıl yani? Pekala, şimdi sıradaki. Oh, bu o kadar da kötü değil. Bence bu renkler ona yakıştı. <laughs> Saçları mahvoldu. <laughs> Çok gülünç görünüyorsun. David, sessiz ol. Hapşu. <laughs> Brian'a bak. Şimdi ödeştik. İyi eğlendik ama. <laughs> Seni fena yaptı. Kazananımız David, kaybedenimiz ise Ellie oldu. Pekala, bugün şanslı günümdeyim. Bu turu benim kazanmam lazım. İkisi de konsantre olmuş görünüyor. Bu zor bir şey. Hadi bunu yapabilirsin. Bu çizim resim içime siniyor.
Renkleri de çok güzel oluyor. Nasıl gidiyor arkadaşlar? David'in eserine bir bakalım. Pek iyi görünmüyor. Bari yanımda söylemesen. Çek şunu gözünün önünden. <laughs> Çok kızdı. Bir de Alan'ın çizimine bakalım. Bu her bir bahçede güzel görünecektir. Vay canına. Çok kötü. Teşekkürler Brian. Bu bayağı iyi. Ama benim bir fikrim var. Buna daha fazla çizgi ekleyeceğim. Şimdi sıra yapraklarla sapında. Her gülün dikenleri olur. Birkaç tane daha yaprak. Şimdi renklendiriyoruz. Çizgileri taşırmamam lazım. Yaprakların yeşilini unutmak olmaz. İşte bir çiçekçi bile bununla mutlu olurdu. Vay canına, çok canlı olmuş. Çok naziksiniz. İyi deneme. Vay canına, iki farklı gül, iki farklı stil. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Alan'ınki çarpıcı ama David'inki de eğlenceli. David, Ellie, hayır. Zor bir kıyaslama. Ellie, David. Berabere kaldılar. Olamaz. Buna karar vermenin bir yolu var. Ellie mi? Yoksa David mi? Senin kazananını yorumlarda yaz. Oo, teşekkürler. Bir dakika, siz ciddi misiniz? Oylar Ellie'ye gidiyor. Hayır, David'e gidiyor. Hala baş başa gidiyorlar. Bu şaka mı? Bak, yine ben kazandım. Teşekkürler. David, tebrikler. Yine sen kazandın. Bu baştan ayarlanmış sanki. Bir dahakinde bol şans. Yine ben mi cezalandırılıyorum? Herkese elveda. Hepinizi seviyorum. Bunu başarabilirsin Ellie. Ben hazırım. Güçlü ol. Lütfen nazik davran. Elimde kırmızı bir düğme var. Hadi bas şuna. Oo, kokusu çok fena. Oo, çok kötü. Oo, çok iğrenç. Bunu bütün gün izleyebilirim. Bu hardal ve ketçap mı? Tam istediğim şey. Teşekkürler. Buna alışmaya başladım. Bu oyunu sevmedim. Pekala, birkaç altı çizerek başlayacağım. Sonra da büyüklerini çizeceğim. Bunları birbirine bağlayacağım. Gözler, burun ve ağız. Şimdi pençelerine başlıyorum. Bir papyon bu ayıcı ışık gösterecek. Bu kahverengi ayıcık için ideal. Ve güzel kırmızı bir papyon da çok iyi gider. Keşke böyle bir ayıcığım olsa. Bence de yani şunu görmek istiyorum. Çok iyi oluyor. Oo, şunu bir görmem lazım. Burada neler oluyor bakayım. Vay canına, müthiş. Şuna bir bak.
Sende ne var David? Pek fazla bir şey yok gibi. Evet, baskıdan değil mi? Üstünde çok fazla baskı var. Bu turu artık kimi kazandığını biliyoruz. David her zaman bu kadar pofuduk muydu? Nereye gitti bu? Hiç bilmiyorum. Buralarda bir yerde olmalı. Nereye gitti ki bu? Hey, bu da kim? Ha! Hadi ama Jake. Nereye kayboldun ki? Ellie, sen bize ne yaptığını göster o zaman. Süper. Buna bayıldılar. David, gel bakalım. En kötü ne olabilir ki? Senin buna da ihtiyacın olacak. Bu hiç iyiye işaret değil. Boom. Oh. Oh, bu çok fena bir şey. <laughs> Ama bunu hak etti. Çok yapış yapış. <laughs> Çok komik. Şunu alın üstümden. Yaşasın, ben kazandım. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz yardım mı alsak? Bu nedir? Hiçbir fikrim yok. Odaklan. Hadi arkadaşlar. Parayı düşünün. Bir şeyler yapmam lazım. Buldum. Oh, olamaz. David başladı. Ellie, Ellie. Oh, çok tatlısınız. Neredeyse bitti. O ne yapıyor ki? Bir dakika, bu iyi olmadı. Baştan başlayacağım. Aa! İşte bana bir fırsat. Vay canına, ne yapıyor? Tekrar bir görelim. Bakın. Bu çizim bir felaket. <laughs> Denedim ama. Pekala, bunu izle. Sıfırların çevresine bir halka çizeceğim. Ha, tamam, şimdi buldum. O kadar da zor değil. Biraz hayal gücü lazım sadece. Bıyıkları da çizelim. Şimdi bunu iki ile birleştireceğim. Neredeyse bitti. Bu bölümlerini renklendireyim. Bu uyuklayan bir kedi. Tada! Ha, hadi ama. Buna bayıldım. Pekala, düşünmem lazım. Uhu, David! Teşekkürler bebeğim. Aynen iade ediyorum. Bu iş giderek tuhaflaşıyor. Sen kaybediyorsun. Aa! Ve kazananımız bu güzel hanımefendi Ellie oluyor. İşte bu. David, seni şuraya alalım. Öyle olsun. Hadi hemen halledelim şunu.
Ne? Bu da nedir? Birazdan anlayacaksın. Bu Mentos mu? Bir dakika, bu yoksa... Oo, olamaz. İmdat! Oo, nerede? Ben neredeyim? Ne ferahlatıcı. Kazanan Ellie oluyor. Evet. 1 milyonu kim kazandı? David mi yoksa Ellie mi? Yarışma berabere bitti. İşte bu. Uhu! Harika bir yarışma oldu. Bu arada ödülü paylaşmanız en doğrusu olacak. Vay canına, teşekkürler. Zengin oldum. Bununla bir sürü abur cubur alacağım. Yaşasın. Bu ne harika bir gün böyle. Lan bu bende kalsın. Aferin sana Ellie. Harikaydın. Sen çılgın resim yarışmamızı kazanabileceğini düşünüyor musun? Senin başyapıtın nasıl bir şey olurdu? Aşağıda yorumlarda bize bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.